Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlere e, Windows on birde indirdiğimiz uygulamaları nasıl masa üstüne atabiliriz? Bunun çok kolay bir yolu var arkadaşlar. Windows logo tuşu ve R düğmesini aynı anda basıp çekiyoruz. Şurada e, verdiğim kod, e, şu kodu Windows artı R yaptıktan sonra buraya kopyala yapıştır yapıyoruz. Sonra tamam dedikten sonra böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Hemen buradan şöyle yaptığımızda mesela Amazon veya bir şey yapalım. Ee, bu. Bu, bu. Bunu alıyoruz, tutuyoruz ve bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.